Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler gönlünce olsun. Umarım çok çok iyisindir. Daha da iyi ol, kendin için iyi ol. Herkesten öteye kendin için iyi ol, kendini düşün. Sen teksin, biriciksin, Yaradan'ın yarattığı eşsiz, nadide bir çiçeksin. Kendine odaklan lütfen. Evet, anlık bir açılım yapıyoruz. An, şimdiki an ve gelecekle ilgili. Hemen bakalım. An itibariyle Değnek Kraliçesi kartı, Tılsım Şövalyesi, benim kartlarım hiç ters gelmez. Ne olmuş? Hepsini düzeltiyorum. Çünkü benim seyircilerim bilir ne yapması gerektiğini. Uyarıdır ters açılımdaki kartlar. Evet, bu kartın enerjisinde Değnek Kraliçesi, Tılsım Şövalyesi ve Tılsım Kraliçesi kartı peş peşe. Ayağına dolaşan bir bağdan kurtulup bir uğursuzlukta daha yeni, henüz yeni kurtulmaya başladın diyor. Tılsım Şövalyesi kartı sana tam anlamıyla istediğin bir gelişmeyi vermeyen bir durumdan yana üzüntü duyabilirsin ama sonra diyeceksin ki aman Allah'ım nasıl hayırlıymış ya da nasıl değilmiş, çok şükür. Bak çünkü asılan adam kartı var. Yani düşünerek, taşınarak Tılsım Kraliçesini de buraya anın içerisine yerleştiriyorum o zaman. Bir anneden ya da bir abladan ya da bir kadından bir destek geri çekilmiş ve sen buna çok üzülmüşsün. Kupa ası kartı, iyi bir haber bekliyorsun, kabul ediliş bekliyorsun. Tılsım Kralı kartı, çünkü senin hayatında zorluklar var diyor. Birileri senin hayatında zorluklar yaratıyor ve desteğe ihtiyacın olduğu bir zamanda yalnız kaldığını düşünüyorsun. Sen şanslısın aslında, yine bulursun, bir şeyler yapabilirsin diyor. Kendine inan, destek bulursun, başka yerden bulursun, başkalarından bulabilirsin ama mahkeme kartı şeydir, görülmüş ve verilmiş net bir karar. Yani bu insan kırılmış olabilir, ablan olabilir, annen olabilir, arkadaşın olabilir. Yani bir kadının kalp kırgınlığının burada birkaç kez belki farkına varmadan söylediklerin olabilir. Davranış olarak gösterdiğin yanlış bir hamle olabilir. Farkına varmamışsın. Ya da yani biliyorsun, farkına varıyorsun ama benim huyum böyle, beni böyle kabul etsinler diyorsun. Ama yıpranmış bir durum var. Yani o yıpranma durumu maalesef ki senin düşündüğün gibi kolay geçmediği için bu kez senin düşündüğün gibi atlatılacak bir koşul değil. Ve bu kişinin sana yaptığı tavır hayatta diğer insanların kıymetini belirleyecek. Ya bak ben işte falancamı bunu böyle yapıyordum ama bak onlar bile bana öyle yapmamıştı diyebilirsin. Ama onun sana gösterdiği büyük sert tepki ya da Mesafe senin farkına varmadığın bir yönünden onu koruyor. Ya da işte hani orada bir tükenmişlik enerjisi vermişsin. Çünkü Azize kartı diyor ki artık hani iyi gelmeyen bir enerji ve bir süre daha böyle devam edecek diyor. Bir kırgınlık gibi de değil de bitmesi gereken bir şey bitmiş, durması gereken bir şey durmuş. Yani bu yaşadığın her neyse iş arkadaşınla olabilir, ailenden bir kadın olabilir. Bak bu da atlayıp geldi. Sen çok üzülmüşsün. Belki çok hayal kırıklığı yaşamışsın ama sen bunu yaşatıyormuşsun sürekli kişilere ve farkında değil misin? İlişkilerinle ilgili adalet kartın bak bu yüzden düz. Yani hep haklılık bekliyorsun, haksızlık yapıldığını düşünüyorsun ama sürekli manipüle edip haksızlık yapan tarafmışsın. Ve neredeyse artık hani burada kupa dokuzlusu kartı bir böbürlenme durumudur. Mahkeme kartıyla başladı. Yani örneğin senin yaptığın yemeği ben de yaparım. O ne ki? Ya da canım senin yaptığında sanki iş mi? Ben akşama kadar şunu yapıyorum. Canım ben senden daha iyi yaparım. Bak onu da bir öğreneyim. Yani her şeyde ve her işte ustalık olmasını istersin gibi. Herkes her işte çok usta olamaz. Bir işte iyi olur ama o da hani yeterli olması gerekiyor. Orada da tabii ki bir şeyleri böyle zorlayarak, manipüle ederek, narsistlik içinde farkına varmadan diyor bir şeyi yaptığın ve o senin yaptığın ego ya da narsistlikle ilgili olan bir gelişme gibi orada karşı tarafı yordu diyor. Demek ki burada artık bir hani helalleşmen ya da hani bir şeyleri zorlamaman gerekiyor. Zamana bırakmak da değil, senin zorlamaman gerekiyor. Değnek kraliçesi kartı var. Ya barışmak istiyorsun ya görüşmek istiyorsun ama hani olmayan şeyler çok sert bir kopuş da değil diyor. Böyle çok naifçe mi uzaklaşıldı, nezaketle mi, bir sessizlik, kankanla olabilir, kız arkadaşınla olabilir. Bak kupa kraliçesi var. Akrep, balık, yengeç olabilir bu. Mahkeme kartı verilmiş, net karar. Kupa kraliçesi kartı. Su grubu bir kadın olabilir. Ya da sen su grubu olabilirsin. Balık küstüğü zaman geri gelmeyendir. Yengeç çok zor küser ama gittikten sonra kesinlikle biter. Akrep de yokluğu çok koyandır. Ya da böyle olan bir duygu sana hissettirmiş olabilir. Yani bu anlamada gelebilir. Sen ya da karşı taraf bu burçlardan değilse. Çünkü yıldız kartı burada ters. Yani kılıç onlusu kartı var. Dillemek, iğnelemek, manipüle etmek ve belirli koşullarda hani canım sen mi yapıyorsun, ben kendim başarıyorum. Sana diyelim iyilik yapıyor ya da sana yön gösteriyor. Orada onunla beraber ilerlemenin, arkadaşlığının, kardeşliğinin ya da sana evinin işinde yardım etmiş olabilir. Ya da sana geçmişte evliliğinde, ilişkinde olabilir.
Yani ya da seni o büyütmüştür. Anne baba ilişkisinde ablalık yapmıştır. Anne ona görev vermiştir. Buna benzer bir gelişme de olabilir. Yani çok güçlü bir ablalık ya da annelik duygusu gibi bir şey. Ama dediğim gibi orada da farkına varmadan bütün ilişkilerini diyor. İlişkileri sakatlayan bir konuşman ya da davranışın var. Bunu fark etmen gerekiyor. Niye sürmüyor? Neden devam etmiyor? Neden böyle oluyor dediğin zaman bunun yanıtlarını bu kart veriyor. Ölüm kartı konuşmanı, nezaketini tekrardan sorgulayacaksın. Bir şeyi ihmal ediyorsun diyor hayatında. İhmal ettiğin ne olabilir? Önceliğin farklı olabilir. Yani öncelik sırana koymuşsundur. Bak bu kılıç kraliçesi elini uzatıyor. Bu parasal alan olabilir, iş alanın olabilir. Kelebek var hemen altında. Kılıç kraliçesinin arkasında aslında büyük çam ağaçları vardır. Çınar ağacı ya da çam ağacı çıktığında aile, aile atası, ailelerle ilgili gelişmeler, onların içinde saklı kalmış bütün ne varsa açığa çıkması. Bazı dostlukların gerçekteki görünürlüğünü göreceksin ama bak sen kalben bir şeylerin görünürlüğünü söylüyorsun. Üstten üst boyuttan ama onlar anlaşılmıyor. Yani kardeşin de olsa, bak aile içindeki ilişkiler diyor. Kardeşin de olsa bambaşka kafalarda, yani sanki başka bir şeyleri kendi hayatındaki gibi senin hayatına mal etmeye çalışıyor. Yani örneğin kendisinin bir takım bağımlılıkları vardır ya da işte bağımsız yaşamayı seviyordur ya da bağlılıkları vardır. Sen derdini anlatırsın, o kendi o şekilde bir hayat yaşadığı için anlamıyordur. Sen başka telden, o başka telden çalıyor. Yani bir yalnızlık hissi, yalnızlık enerjisi gibi. Ya da işte sen erkeksin, erilsin. Yani burada tam tersi de düşünebilirsin. Erkek seyircilerimiz de var. Ablan, kardeşin olabilir. İşte annene ebeveynlik yapmak zorundasın gibi. O zaman bu kadın duygusu o olabilir. Ya da işte bu karınla ilgili yaşadığım konular olabilir. Şeytan kartı var ve ermiş kartı ters. Ermiş kartı dediğimizde tarotta şimdi rehber kartlar vardır. Yani kimisi vardır ki şu Allah'ın tütsüsünü bile şey gibi sanabilir, başka bir şey gibi sanar. Çünkü onun kafasında onlar öyle geçiyordur. Aa, tütsü mü yapıyoruz, bu bize ne <laughs> olacak? Ya bir şey olmaz, Allah'ın adaçayı. Geldi anlat ama o kişi onu kafasına doğrusu yazmış. Artık onun doğrusu olduğu için sen o kişiye onu yoramazsın, söyleyemezsin. Ne anlatırsan anlat. Bak burada boşuna çabalarsın. Çünkü onun kalbi, kafası, duyguları, mantığı bu kadar. Bunun yolu bu. Bu kadar. Burada yok saymak, yani hiçe saymak.
Başarısızlıkları yapıp batırıp bir şeyleri, sonrasında ben sana bak bana madem böyle yaptın, bir şeyleri batırdın, bak ben sana böyle böyle destek oldum, tam yolunu çizdik, her şeyi yoluna soktuk ama bak sen tekrardan berbat ediyorsun konuşarak, sataşarak, üstünlük taslayarak, bak bazı şeyleri burada düzeltmekte zorlanıyorsun. Yani bu da artık hani daha başka ne bekliyorsun? Yani bu kadar insan yapısıyla bu kadar olabilir. Bu kadar desteklenebilir. Ben sana ne yapabilirim diye böyle bir sitem etmiş sana içinden. Bak hani ondan sonrası artık sen de diye söylemiş. Aşıklar kartı ters. İş dünyası, parayı bulma, parasal alanda ilerleme konusunda olumlu yönde değişimleri hayatına katmamak, olumlu yöndeki değişimlere destek vermemekle ilgili bir durum bu. Değnek kralı kartı var. Evet, bu aralar böyle küskünlükler, içe dönüşler, alınganlıklar çok olabilir. Ama çok hızlı bir şekilde ettim buldum diyenleri çok görebilirsin. Ya da sen de farkına varmadan ya ben şöyle yapmıştım ama bak bu kadar bu kişiyi kıracağımı düşünmemiştim. Ama bir anda şimdi düşünüyorum bu nasıl böyle olmuş ya da ben kendimi haklı görüyordum ya da bunda ne vardı canım, döndüm baktım hiçbir şey yok. Bu büyütmüş. Tamam canım öyle olsun o zaman, bırak öyle kalsın. Dünya kartı diyor ki bazı şeylerin senin tarafından görüldüğü gibi olmayacağını, bakış açını, alanını genişletmen, düşüncelerini genişletmen, bunun için yaşıyorsun bunları. Bunları fark edip dönüştürmek zorunda olduğunun bilincine varacaksın. Bak kule kartı, bitiş, aileden gidiş, aile içinden uzaklaşma. Yani ne olabilir? İşte bir dönem bir şeylerin eğitimini alıyorsundur, bırakmak üzeresindir, devam edebilirsin. Ya da bir dönemde eğitim almışsındır, onun bitmesi gibidir. Ya da bir dönem ilişki iyi gitmiştir ama hani artık bittiğini görmen gerekiyordur. Ya da bir dönem kötü gitmiştir, düzelmeye başlamıştır ama şimdi aydınlanmalar başlamıştır. İşte burada bitirip bitirmeme arasında düz bir mantık çıkacak mı çıkmayacak mı onu göreceksin. Kadınlarla ilgili helalleşmelerin varsa mutlaka helalleş. Bak kadınlarla ilgili inanılmaz kartlarım var ve neredeyse destenin çoğunu açtım bilerek ki hangi ağırlıktan gelecek diye. Dişillerle ilgili dengeyi kur. Dişiller senin rakibin değil ama sen dişil enerjiyi gördüğünde baskılamak istiyorsun. Kendini korumak isterken manipüle ediyorsun. Bu da senin bir konuda zararın oluyormuş. Kılıç Prensi kartı ve güç kartı var. Giden döner mi bilmiyorum. Onu zaman içindeki açılımlara bak. Kupa Prensi kartımız ya da Kupa Beşlisi kartı geldiğinde kişinin bir dönem inzivaya çekilmesi, içine dönmesidir. Yani dualarına, duygularına, hayatına bir dönem her şeyden uzaklaşmanın, Zamanı geldi diyor. Bir dönem biraz toparlanıp kendinle, çevrenle, uzun zamandır kendinle ilgileniyorsan, stresliyim, sıkıntılıyım, hastayım, depresyondayım diyorsan artık oradan çıkıp sevdiklerinle ilgilenmen gerektiğini söylüyor. Yani artık üzerindeki o ölü toprağını atmak zorundasın diyor. O zaman tamam canım böyle ağzımızın tadıyla da bir depresyona da giremeyecek mi diyorsun? İşte girmemen için onları yaşıyorsun. O yüzden toparlanman gerekiyor. O yüzden var onlar etrafında. Kalk toparlan. Demesi kolay değil. Gerçekleştirmek için çabalaması kolay. Niyet et. Diyetteyim değil niyetteyim dediğin zaman bile çok şey değişiyor değil mi? Niyetliyim dediğin zaman çok şey değişiyor. O yüzden biraz bir bak bakalım. Kılıç altılısı kartında bir dönem bir kulaç atsam daha karadayım diyorsun ya, işte o kulacı artık kendin atacaksın diyor. O kulaç, o ileriye doğru kendini tutma aşaması işte yavaş yavaş geldi ve sen bir bilinmeze doğru gidiyordun. Yani bir şeyler senin hayatında bir bilinmezlik içindeydi. Artık yolunu görüyorsun, yolunu biliyorsun. Kendinle ilgili değil, çevrenle ilgili yaşadıklarının senin hayatındaki çok önemli insanları ve çevreleri şu anda barındırıyor olacağın bir yuva olabilir, bir iş çevresi olabilir. Bunlar çıkacak ortaya. Bazı güçlükler bitecek ama dediğim gibi kadınlardan gelen bir derin üzüntü hali var. Kadınların mutsuzluğu, kadınların üzüntüsü ve oradan sonraki süreçte belki senin kalbini bir kadının yaraladığını düşünüyorsun ama bak burada o kişiyle ilgili bir zanda bulunduysan o bitecek. Dünya kartı bazı gerçeklerin farklı olduğunu göreceksin. Bazı şeylerin gerçekleşirken senin hayatında düşündüğün kadar aslında zorluklar içerisinde olmadığını, burada hayatında başka bir pencere var, sen göremediğin için o çıkışa ulaşamadığını göreceksin. Artık hani bir çıkar yol var ve çıkış önünde açılmış, kapıların açılmış. Sen gerçeklere kulaklarını açıp görmek istemediklerini görmezden gelmeyi bırakırsan, duymak istediklerini duymadığın için tepki vermeyi ve direnç oluşturmayı bırakırsan, gerçekliğiyle kabul edersen çok hızlı bir şekilde kapılar, bütün sana kapanan kapılar teker teker açılacak. Hani yüzüme kapanan kapıları değil binayı satın aldım diyor, işte belki ona benzer bir şey. Çok şaşıracaksın. Yani olmadık şeyler olmadık zamanda yaşanır. Dünyanın bin bir türlü hali var. Bin birincisi başa gelebilir bazen iptal iptal. Yine de işte bu dünya kartı Burada senin şimdi tutku, kırmızılar kök çakranın enerjisi, yeşillikler yanındakiler kalp çakrasının enerjisi, sarılar mide çakranın enerjisini güçlendiriyor. Buradaki alan aslında beyaz bilinçaltının, mavi de yine buradaki konuşmak istediklerinin, yani zihninde dolu dolu olan konuşmak istediğin gelişmelerin varlığına işaret ediyor. Burada da hani kapanan kapıların açılacak diyor çünkü tılsım ası. Bir kapıyı kapatan orada geri açar ama senin açışın olması için belki başka bir kapıyı çalacaksın. Belki de doğru bir zamanda tekrar çalacaksın. Önce hazırlığını iyi yapıp burada fark etmenle gerçekleşebilir. Çünkü senin farkına varmadan yaptığın bazı eylemler, onlar sonuçları toparlanmaz bir hale gelmiş. Ne yaşadığını, neden bunların olduğunu, senin çıkmazının nasıl düzeleceğini, seni bekleyen gelişmelerin neler olduğunu görmek istersen bana zeynep198100@gmail.com adresinden ulaşabilirsin. Lütfen kanalıma abone olarak izle. Kendine çok çok iyi bak. Sana bir olumlama kartı yapacağım. Her zaman ne diyorum? Videoları sonuna kadar izleyin. Çünkü bir anda enerji geliyor ve bir anda söylüyorum. Alacaklarımı kolaylıkla ve sevgiyle alırım. Ödemelerimi kolaylıkla ve sevgiyle yaparım. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Bunları 21 kez tekrarla. Yaşam amacımı kolaylıkla ve sağlıklı bir şekilde bulmaya ve yaşam yolumda kolaylıkla ve sağlıklı bir şekilde ilerlemeye niyet ediyorum. Dizin ağrıyor olabilir, sırtın ağrıyor olabilir, sağ tarafında olabilir. Gelecekle ilgili kaygı ve ilerleme, önünü görememe, gelecekle ilgili endişelerin olabilir. Kabus görme, sıkıntı yaşama durumu ama en çok da şu kartta bakalım. Para dokuzlusu kartının enerjisi, her şeye sahip olabilirsin, mutlu olabilirsin. Bak burada haber veren bir kuş var. Yani iyi haberler alabilirsin. Bu aralar kuş tüylerine, yerdeki bozuk paralara dikkat et. Belki sana evrensel işaretler, bolluk bereketin geleceğine dair işaret veriyor olabilir. Bulduğun parayı lütfen al cüzdanın bir kenarına. Özellikle sevgili aldım, kabul ettim de koy. Kuş tüylerini böyle telefonun arka kısmına, iç kısmına koyabilirsin. Bir dönem biraz orada durur. Biraz fazlalaştığında defterin arasına, orada da fazlalaştığında, çok aşırı sayıya ulaştığında bir ağaç dibine onları dikeceksin. Tekrar doğaya kazandırma niyetiyle dilek ve niyetlerinin canlanıp tohuma dönüşmesi gibi niyetle yapabilirsin. Aventürin taşını, florit taşını ve yeşim taşını kullanarak bir bileklik hazırlayabilirsin ve onu düzenli olarak takabilirsin bu süreçte. Eğer ki bu zorlukların aşma yönüyle ilgili sıkıntıların varsa sevgiyle aldım, kabul ettim diye yorumların altına da yaz lütfen. Bu olumlamalardan da yaz. Hangisiyle enerjinin uyumlanmasını ve dilek yerine geçmesini istiyorsan yaz. Kendine çok iyi bak. En güzeli Allah'a emanet ol. Bunlar geçecek gidecek. Sana bir şeyler öğretip Özel şeyler katıp ödüller vermeye geliyor bu süreç. Çok da güzelliklerle olsun. 19. dakikada videoyu bitiriyorum ki o da tamamen bizim birlik, ilerleme, gücümüzün farkına varma enerjisinde olmamız için sayı sekansını kullanıyorum. Kendine çok iyi bak. En güzel dileklerin ve niyetlerin hızla kabul olsun. İnşallah Hızır'ın hızında. Hoşça kal.